İstanbul'da kedi köpek yiyen kadın yeniden yakalandı. İstanbul Tuzla'dan gelen son dakika haberi canavar kadın kabusunu yeniden hatırlattı. Başrolde yine Fatma Ç'nin olduğu skandal habere ilişkin ulaşılan bilgiler adeta kan donduran cinsten. Geçtiğimiz yıllarda İstanbul Tuzla'da bir köpeği kesmek üzereyken hayvanın çığlıklarına koşan çevredekilerin çok geç olmadan yetiştiği ve yargılanmasının ardından 6 ay tedavi gören Fatma Ç'nin çıktıktan sonra yine aynı alışkanlıklarına devam ettiği ve bu kez kedileri kesip yediği ortaya çıktı. Son dakika haberine göre Fatma Ç'nin çantasından kedi derisi ve bir yavru kedi çıktı. İstanbul'da geçtiğimiz yıl adeta şoke eden bir suçüstü yakalanma olayı ile gündeme gelen Fatma Ç isimli kadının sokak hayvanlarını kesip yediği ortaya çıkmış ve Fatma Ç son vukuatı olan bir köpeği kesmek üzereyken vatandaşlar tarafından yakalanmış ve yargılanarak tedavi edilmesine karar verilmişti. 6 ay psikolojik tedavi gören Fatma Ç çıktıktan sonra aynı vahşete devam ettiği belirlendi. Fatma Ç'nin çantasından bir kedinin yüzülmüş derisi ve bir de yavru kedi çıktı. Vahşi kadınla ilgili yeni bir son dakika kararı daha alındı. İstanbul'un ilçelerinden Tuzla'da bir yıl önce sokakta yakaladığı köpeği kesip yiyen kadın yine bir sokak hayvanıyla yakalandı. Geçtiğimiz yıl yargılanmasının ardından 6 ay tedavi gören ve aynı suçtan 5 aylık kaydı bulunan kadının çantasından kesilmiş ve derisi yüzülmüş kedi yavrusu çıktı. İstanbul'un Tuzla ilçesine bağlı Aydınlı mahallesinde bir grup genç sokakta karşılaştıkları Fatma Ç adlı kadının elindeki siyah poşetin içinde kestiği kedi olduğu iddiasıyla polise ihbarda bulundu. İhbar üzerine olay yerine gelen polis ekipleri kadının elindeki siyah poşetin içinde kesilmiş ve derisi yüzülmüş halde bir yavru kediyle karşılaştı. Dosyasından edinilen son dakika detaylarına göre gözaltına alınan kadının 1199 sayılı Hayvan Haklarını Koruma Kanunu'na muhalefet suçundan ötürü 5 suç kaydı bulunduğu ortaya çıktı.
Elimdeki kedi paylaşacağım zaten ya.
Geç şu arabaya. Geç şu arabaya. Abi vallahi bagaja koy abi vallahi. Geç oraya. Abi.